Arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dur. Bakın o hep övülen, hep övülen, evet. Evet, Dubai çikolatası. Ha. Neyse böyle yapmayalım. Ben hayvanlık yaptım. İki tane aldım. Birini sabah yedim, yarısını da bitirmişim. Ama bilmiyorum yani bitir. Ülker'in ilk önce kılıfını göstereyim. Hiç yedim mi diye sorarsanız tamı tamına beş kez yedim. Ama Bim'den almayın. A yüz birden alın. Çünkü A yüz birdeki daha güzel oluyor. Biz, ben öyle şey yaptım valla. Bakın. Böyle paketi böyle. Evet. Paketi böyle. Ülker Dubai çikolatası. Üstünde meşhur Dubai çikolatası lezzeti. Çıtır kadayıflı, Antep fıstığı dolgulu sütlü çikolata. Dubai çikolatası lezzet diyor. Evet. Şimdi tadım testine geldik. Şöyle arkasını önünü göstereyim, içini. Şöyle. Eğer böyle deneme videoları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Edit çekiyorum ben. Bilir, herkes bilir kanalın takipçisiyseniz. Zaten edit çekmeye devam edeceğim. Bakın. Ya <laughs> hayır ya. Neyse. <coughs> İçi güzelmiş. İç dolgusu güzelmiş. Bakalım. Ya Allah ya bismillah. İnşallah ölmeyiz. Başarılı. Neyse. O kadar övüldüğü gibi olmasa güzelmiş. Fiyatı yetmiş beş T L. İşte yetmiş beş T L'ye bunu alıyorsunuz. Bu kadar. Elimi geçiyor. Değiyor, değiyor mu? Nom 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 değiyor.
Arkadaşlar, biliyorum bebesin, böyle videolar neden çekiyorsun yazanlar var. Ya da içinden diyenler de var. Merak etmeyin. Edit videosu bitti değil. Yılda ayda bir böyle videolar yapacağım. Edit videolar daha sık gelecek. Böyle yeni şeyleri deniyorum ben. Ne yapayım, meraklıyım. Hadi görüşürüz. Yapamadım ya. Hadi görüşürüz.